Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomda son günlerde gündemde olan WhatsApp sözleşmesi hakkında WhatsApp'ın son dakika gelişmesini sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi WhatsApp e, sekiz Şubat tarihinden itibaren sözleşmeyi kabul etmeyenler için e, kullanılamayacak bir hale geliyor. Yani kullanamayacaklardı. Fakat arkadaşlar WhatsApp geri bir adım attı. Bu geri adım ne? Şöyle WhatsApp'ın bloğuna geçelim. WhatsApp kendi bloğundan açıklama yaptı arkadaşlar. blog nokta whatsapp nokta com'dan siz de gelebilirsiniz web siteye. Arkadaşlar öncelikle ben bunun hakkında video çekememiştim. O yüzden e, şimdi kendi fikrimi söyleyeyim. Arkadaşlar zaten yıllardır bu veri paylaşımı olayı var. Yani şu an tek olan şey yasallaşması. Yani fazla abartılacak bir şey yok bence. Çünkü çok abarttılar abi bunu. Yani hala gündemde, hiç düşmedi bile. Bu e, WhatsApp bunun duyurusunu yaptığından beri bu haber hiçbir zaman gündemden düşmedi, düşmeyecekti gibi bir hal almaya başladı. Yani çok büyüttü. Bizim ülkemiz gerçekten çok büyüttü. Yok işte Telegram'a geçin, başka bir şey geçin. Abi buralarda da veri paylaşım olayı var. Gidin oraya, arama kısmından ne bileyim Trendyol yazın. iki dakika sonra başka bir tarayıcıya girin, karşınıza Trendyol reklamları çıkmaya başlayacak. Yani bu yıllardır var ve bundan sonrası için de olacak zaten. Tek WhatsApp için değil bu. Yani şu an WhatsApp'ın yaptığı sadece bir yasallaştırma. Bunun haricinde hiçbir şey yok. Yani fazla paniğe kapılmayın bence. Bu haberlere falan da pek fazla bakmayın. Dediğim gibi çok aşırı derecede abartıldı bu durum ülkemizde. Yani yıllardır var zaten veri paylaşım. Bundan sonra da olacaktır. Hiçbir zaman bu olmadı diye kimse diyemez. Tek olacak şey şu an yasallaşması. Şimdi WhatsApp'ın açıklamasına gelelim. Bu arada son bana Instagram'dan sorduğunuz soruyu da cevaplayayım. Onu sor-, e, olmadan geçmeyeceğim. Bana demişlerdi ki sözleşmeyi kabul edip WhatsApp kullanacak mısın? Evet arkadaşlar, sözleşmeyi ben ilk geldiğinde kabul etmiştim. WhatsApp'ı da kullanacağım, haberiniz olsun. Şimdi <clears throat> WhatsApp'ın açıklamasına geçelim. Son güncellememizle ilgili daha fazla zaman tanıyoruz. Arkadaşlar WhatsApp bu güncellemeyi tam üç ay erteledi. Yani üç ay sonra bu tekrardan gündemimize gelecek maalesef. üç ay sonra ne zaman? on beş Mayıs tarihinde arkadaşlar. Yani bu gün ayın kaçı mesela? on altı Ocak'tayız biz şu an. Büyük bir ihtimal siz bunu on altı Ocak'ta izleyeceksiniz zaten. Ben gece çekiyorum fakat eee, on altı Ocak, yani yaklaşık tam olarak üç ay sonra bu tekrardan <laughs> gündeme düşecek. Şimdi arkadaşlar neler yazmışlar WhatsApp, onları bir inceleyelim. Birçok kişiden kısa süre önce yaptığımız güncelleme ile ilgili tam anlaşılmayan noktalar olduğuna dair çok bildirimler aldık. Çok fazla yanlış bilginin yayılması kullanıcılarımızın endişelenmelerine yol açtı. Bu nedenle prensiplerimize ve gerçeklerin herkese anlamasına yardımcı olmak istiyoruz. Yani arkadaşlar diyorlar ki burada biz veri paylaşmıyoruz. Bundan sonra da ise de kimsenin özel ve gizli bilgilerini paylaşmayacağız diyor burada WhatsApp. Ne kadar doğru yanlış artık siz biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar bakın, ben bunun altını özellikle çize çize söylüyorum. Bundan önce neyse bundan sonra da aynısı olacak. Değişen hiçbir şey yok. Sözleşme olsa da aynı, olmasa da aynı. WhatsApp basit, basit bir fikir temel alınarak geliştirildi. Arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaştığınız her şey onlarla aranızda kalır. Aramızda kalırmış. Bu kişisel sohbetlerinizi her zaman uçtan uca şifrelemeyle koruyacağımız anlamına geliyor. Böylece kişisel mesajlarınızı WhatsApp'ta, Facebook'ta göremez. Bu amaç doğrultusunda kullanıcıların mesaj gönderdiği ve aradığı kişilerin kaydını tutmuyoruz. Ayrıca paylaştığınız konum bilgilerini göremiyor ve kişilerinizi Facebook ile paylaşmıyoruz demiş WhatsApp. Bu güncellemeler bahsettiğimiz konularla ilgili hiçbir şey değiştirmiyor. Aksine bu güncelleme kullanıcıların WhatsApp üzerinden işletmelere mesaj göndermesini sağlayan yeni seçenekler sunuyor ve verimizi nasıl topladığınızı, kullandığınız konusunda daha şeffaflık. İşte arkadaşlar prosedür ya, bunları ben tek tek okumayacağım. Ama dediğim gibi arkadaşlar şöyle aşağıya geçelim. Bunlar boş. Bunlar prosedür icabı yazılmış şeyler. Şurayı okuyayım arkadaşlar çünkü bura biraz önemli. Kullanıcıların belirli bir tarihe kadar koşulları inceleyip kabul etmelerini istemiştik. Doğru, istediler. Bu isteğimizi ileri bir tarihe alıyoruz. sekiz Şubat'ta kimsenin hesabı askıya alınmayacak ve silinmeyecek. Ayrıca WhatsApp'ta gizlilik ve güvenliğin nasıl işleyişiyle ilgili yanlış bilgileri ortadan kaldırmak için çok daha ciddi adımlar atacağız. on beş Mayıs'ta işletmelerle ilgili yeni seçenekler kullanıma sunulmadan önce kullanıcılarımıza aşamalı olarak ulaşacağız. Böylece kullan-, kullanıcılarımızın gizlilik ilkelerimizi kendilerine uygun bir zamanda inceleyebileceklermiş. Öyleymiş arkadaşlar. WhatsApp uçtan uca şifreleme özelliğinin dünyanın dört bir yanındaki kullanıcılara ulaşmasına ön kaynak olmuş. WhatsApp olarak bu güvenlik teknolojisini hem bugün hem de gelecekte savunma konusunda kararlıyız. Aynen kararlıyız. Bizimle iletişime geçen herkes ve gerçek bilgilerin duyulmasını sağlayarak söylentilerin durdurulmasına yardımcı olan herkese çok teşekkür ediyormuş. Biz de teşekkür ediyoruz millet olarak. WhatsApp'ı özel ve gizli bir biçimde iletişim kurmanın en yolu haline getirmek için elimizden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğiz. Bunların hiçbirini okumayın arkadaşlar. Ben şimdi okudum. Yani arkadaşlar size diyor ki ben size buradan açıklamasını direkt ben çıkarayım. Ben WhatsApp'ım, siz Türk milletisiniz, Avrupa'ya katmıyorum. Niye dersiniz? Bu özellikle Türkiye'ye yapılmış bir şey. Yani özellikle demeyeyim de Avrupa'da bu yasa geçersiz. Avrupa Birliği'nde biliyorsunuz yasa geçersiz. Onlar haricindeki ülkelere bu geçerliymiş. Yani bunların içinde Türkiye'de var.
Türkiye'de yapılacak bu. Yani diyor ki direktmen, hatta Türkiye'nin lafı geçmiş bu arada, ben tam olarak bilmiyorum ama Türkiye direktmen söylenmiş bir şey var. Biz WhatsApp olarak hiçbir e, Türk milletinin bilgilerini paylaşmıyoruz. Paylaşmayacağız da, herkesin bilgileri gizli. Yani onunla bununla konuşması veyahut da attığınız kimlik bilgileriniz falan tamamen gizli kalıyor. Bunları üçüncü şahıs, yani üçüncü şahıs derken de işte şirket olsun, kişiler olsun, Facebook olsun, bunlarla paylaşmayacağız diyorlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada sizlere WhatsApp'ın gizlilik ilkesini de göstermek istiyorum. Buraları okuyabilirsiniz. Ben direktmen başlıklarını okuyacağım. Özel mesajlarınızı okuyamayız ve aramalarınızı dinleyemeyiz. Bu içerikleri Facebook'ta okuyamaz ve dinleyemez. Kullanıcıların mesaj gönderdikleri ve aradıkları kişilerin kaydını tutmayız. Yani arkadaşlar ben atıyorum Mehmet aramışım, Ayşe'yi aramışım, Fatma'yı aramışım, Hayriye'yi aramışım. Bu kişilerin kaydını tutmuyorlarmış. Yani bu detaylarını okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben direktmen maddeleri okuyup geçiyorum. Paylaştığınız konumu göremeyiz. Konumunuzu Facebook'ta göremez. Mesela arkadaşlar ben arkadaşıma bir konum attım. Şuradayım, şuradayım. Bunu ne WhatsApp ne de Facebook görebiliyorlarmış. Kişilerinizi Facebook ile paylaşmayız. Yani benim rehberimdeki kişi sayısını veya kişilerin numarasını veyahut da herhangi bir reklam amaçlı hiçbir şey kullanamazlarmış. Gruplarımız gizli kalırmış. Mesela sizin üniversite için gruplarınız veya ilkokul, ortaokul. Yani bunun için bütün gruplar gizli kalırmış. Lise bu arada. Bazı kardeşlerim troll amaçlı şimdi niye liseyi söylemedim falan derler. Mesajlarınızı kaybolacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu WhatsApp'a yeni bir özellik geldi arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, mesela kişinin profiline giriyorsunuz ve bir hafta ayarlıyorsunuz. Bir hafta sonra bütün mesajlar otomatikman siliniyor. Bunu siz de ayarlayabilirsiniz. Bu çok basit bir şey zaten. Verilerinizi indirebilirsiniz. Şimdi burada ben e, bir ara şöyle bir haber çıkmıştı. Mesela ben verilerimi yedekle-, yedekledikten sonra bu verilerimin yedeği WhatsApp'ta da kalıyor diye. Fakat arkadaşlar bu WhatsApp'ta kalmıyormuş. WhatsApp böyle dedi. Haberiniz olsun. Makaleye giderek daha da detaylı bilgi alabilirsiniz. Veri indirme nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela ben telefon değiştireceğim. Fakat hiçbir mesajımın gitmesini istemiyorum. Verilerimi bir Google hesabıma yedekliyorum. Ardından o telefonuma geçtikten sonra WhatsApp'ı indiriyorum ve bütün mesajlarımı, fotoğraflarımı vesaire her şeyi WhatsApp aracılığı ile oraya aktarıyor, aktarabiliyorum yani. O şekilde. Evet, WhatsApp'ın gizlilik ilkeleri de böyle bu şekilde arkadaşlar ki değişmezse tabii ki. Ben şu an anlık olarak eee, ilk gizlilik ilkeleri burada da işletmeler için bunları okuyabilirsiniz. Ben tamamen kişiler için şu an şey yaptım. Yani bilgileri ona göre okudum.
Evet arkadaşlar, gelelim şimdi asıl soruya. WhatsApp bu güncellemeyi neden yapıyor? Bir de onu direkt WhatsApp'a soralım yani. Böyle sağda solda hiç video falan izlemenize gerek yok. Önümüzde direkt WhatsApp var. WhatsApp'a soruyoruz şu an. Şimdi neden yapıyorsunuz? Yani neden? Bu neden? Neden değişiyor? Neler değişiyor daha doğrusu? Şimdi öncelikle neler değişmiyor okuyayım sizlere. Kişisel mesaj ve aramalarınızın gizliliği ve güvenliği ile ilgili hiçbir şey değişmiyor. Yani ben istediğimle konuşuyorum. Bunun güvenliği hiçbir şey değişmiyormuş. Yani hiç kimseyle paylaşılmayacakmış. WhatsApp ve Facebook uçtan uca şifrelemeyle korunan bu içeriği okuyamaz ve dinleyemez. Bu güvenlik düzeyinden hiçbir zaman ödün vermeyeceğiz. Vermeyeceklermiş arkadaşlar. Bu konudaki kararlılığımız hakkında bilgi sahibi olmanız için her sohbeti etiketler ekliyoruz. İnşallah kardeşim, mümin kardeşim. Neler değişiyor? Evet arkadaşlar, bu güncellemeyi neden yapıyorlarmış? Müşteri hizmetleri olanağı su- sunma. Evet arkadaşlar, WhatsApp'ta arkadaşlarınızla konuşurken bir sorun yaşarsanız <laughs> müşteri temsilcisine bağlanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, yeter. Dalga geçmeyeyim. Müşteri hizmetleri olanağı sunma, sunma. Neymiş bu? Facebook işletme ürünleri kullanıyor olabilecek işletmelerle sohbet etmeyi kolaylaştırıyoruz. Bazı işte. Neyse arkadaşlar, gelin okuyun. İşletmeleri keşfetme ve alışveriş deneyimleri. Arkadaşlar bunlar için gizlilikleri değiştiriyorlarmış. Yani şöyle okuduğumuzda böyle bir oylamaya sunsalar kabul edecek dünyada kaç kişi var ben merak ediyorum. Tabii ki kabul eden olacaktır. O da WhatsApp ve Instagram veyahut da Facebook'un destek ekibi kişileri. Ama arkadaşlar bence çok gereksiz yaptılar. Çok gereksiz bir şey yaptı WhatsApp. Neden derseniz bunca kullanıcı kaybetti. Ya bir yandan da şöyle diyoruz. Yani ben kendi kendime diyorum. Yani WhatsApp hiçbir reklam kaynağı olmadan şu an hiçbir şekilde para kazanamayan bir yer. Yani niye satın aldılar? Yani burada herkesin aklına başka başka şeyler geliyor. Benim de geliyor ki ben burada söylemeyeceğim şimdi. Yani boş boşuna telif yemeyelim. Hani arkadaşlar durduk yere hiç kimse boş bir şey satın almaz. Ayrıyeten WhatsApp'ın destek ekibi de var biliyorsunuz. support at whatsapp nokta com falan. Web whatsapp nokta com bir de destek ekibi var. Yani arkadaşlar bu destek ekibine de bir ücret ödeniyor. Bunun da bir şirket giderleri var vesaire var. Üstelik WhatsApp'ın hiç geliri yok. Üstelik böyle bir çalışma yapıyorlarmış. Helal olsun artık, ne diyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim ve unutmayın arkadaşlar, WhatsApp'ta güvenlik ve gizlilik ve güvenlik WhatsApp'ın D N A'sında var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Aşağıdan bize destek maksatlı like atabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızdan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.